Bugüne kadar göstermiş olduğunuz çabadan, gayretten, emekten dolayı hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki süreçte de aynı azim ve kararlılıkla görev yapmaya devam edeceğiz. Bugün çıkan özellikle sözleşmeli personelle ilgili yasanın da hayırlı olmasını diliyoruz. Hepinize tekrar başarılar diliyorum. Gününüz kutlu olsun. Gürcistan Gümrük İdaresi yetkililerimiz, paydaş kurumlarımızın temsilcileri, değerli mesai arkadaşlarım, hepinize hoş geldiniz diyorum. Dünya Gümrük Günü'nüzü tekrar kutluyorum. Katılımınızdan dolayı hepinize şükranlarımı sunuyorum. 18 Türkiye'deki 18 bölge müdürlüğünden bir tanesiyiz. Sorumluluk sahamızda 3 tane ilimiz Artvin, Ardahan ve Rize olmak üzere 3 ilden sorumluluğumuz var. Bu 3 ilimizde şu anda aktif 5 tane gümrük idaremiz, bir kaçak istihbarat müdürlüğümüz, hukuk hizmetleri müdürlüğümüz, ürün güvenliği ve denetimi müdürlüğümüz ve personel müdürlüğü olmak üzere toplam 9 idare 608 personelle görev ifa etmekteyiz. Özellikle bölgemizin bulunduğu alan itibariyle Asya ve Kafkasya'ya açılan en önemli sınır kapıları bölge idaremizde bulunmaktadır. Aktaş ve Sarp bunlar içerisinde lokomotif idarelerimiz. Özellikle pandemi sürecinden sonra artan yolcu trafiği, Ukrayna ve Rusya savaşından sonra da yine ticari araç ve binek araç trafiğinde artan sayılarla birlikte yoğun bir çalışma temposu içerisinde 2022 yılını tamamladık ve inanılmaz artışlar da oldu.
Bölge müdürlüğümüz bağlantılarında 2022 yılı içerisinde toplam tır araç sayısı 554 bin, 354 bin otomobil, 30.523 adet otobüs olmak üzere toplam 940.500 adet araca hizmet verilmiş. Aynı zamanda 5 milyon 398 bin de yolcu işlemi gerçekleştirilmiştir. Yolcu trafiğinde 2021 ile kıyaslandığında %412'lik bir artış, araç trafiğinde de toplamda %76'lık bir artış gerçekleşmiştir. Yine 2022 yılı içerisinde İthalat yapılan Hopa ve Rize gümrüklerimizden toplamda 1 milyar 550 milyon dolarlık ihracat, 150 milyon dolarlık da ithalat işlemi gerçekleştirilmiş olup ihracattaki artış %38, ithalattaki artış da %15 olarak gerçekleşmiştir. Kara kapıları içerisinde Kapıkule'den sonra en yoğun olan idaremiz, özellikle yolcu trafiği açısından ve bu Sarp önderliğinde gerçekleşiyor. Sarp Gümrük İdaremizde 2022 yılında 367 bin tır, 28 bin otobüs, 333 bin otomobil, toplamda 729 bin araca hizmet verilmiş, 5 milyon 81 bin de yolcu işlemi gerçekleştirilmiştir.
Haydi bakalım. Tebrik ediyorum. Günümüz kutlu olsun. Sağ olun.